Arkadaşlar merhaba. Ev yapımı mısır konservesini anlatacağım. İnanın çok kolay. Hep birlikte yapalım şimdi. beş tane mısır kullandım ben. Nasıl ayıkladığımı size de göstermek istedim. Mısırları pişirmeden önce çiğken arkadaşlar bakın böyle parmağınızla ileriye doğru iterek güzelce böyle kesmeden patlatmadan bu şekilde sabırla ayıkladım. Sonuçta bunu biz daha sonra mısırın olmadığı zamanlarda pizzalara, salatalara falan kullanacağız. Benim oğlum çok seviyor. Hatta kaşık kaşık yemeği de çok seviyor. Dolayısıyla ben de, e, bu yıl kendim yapmak istedim. Güvenilir bir tarif olduğu için de sizinle paylaşıyorum. Mısırları bu şekilde ben beş mısırdan beş tane küçük iki yüz elli gramlık kavanoz yaptım arkadaşlar. Sonra hepsini düdüklü tencerede kırk dakika kadar haşladım. Kavanoz kapaklarımın üzerine kaynar su döktüm. Kaynar suyun içinde bekliyorlar. Ayrıca kaynatmadım. Kavanozlarım temiz ve kuru. Daha önceden yıkayıp, e, kenarı kuruması için koymuştum. iki yüz iki yüz elli gram, zaten daha büyüğüne ihtiyaç yok. Bakın bu şekilde haşladığım, e, mısırlarımı kavanozlara istediğiniz kadar, dilediğiniz miktarda ko-, koyabilirsiniz. Bu şekilde dolduruyorum. İçerisine herhangi bir çeşni, tuz, hiçbir şey koymadım. Sadece haşlanmış mısır arkadaşlar. Kavanozlarıma doldurdum. beş taneden beş minik kavanoz. Benim bu şekilde çıktı. Büyüklüğü tabii ki fark eder mısırların. Çok lezzetli oldu bu arada. Bir tanesini dayanamadık. Denemek için açtık. Bu şekilde. Sonrasında her bir kavanoza bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı, e, toz şeker koyuyoruz arkadaşlar. Her birine, ama böyle çok tepeleme değil. Her birine birer tane koyduktan sonra üzerine kaynar su ekliyorum. Ama asla mısırı haşladığınız suyu koymayın. O çünkü, e, konservenin bulanık olmasına neden olur. Yeni haşladığımız suyu, yani mısırı kaynattığımız suyu döküyoruz. Ondan sonra kapaklarını kapatacağız arkadaşlar. Kapakları maşayla aldık. E, kavanozun üzerine kapattıktan sonra iki tur geri çeviriyorum ben. Bu şekilde kapatırsam daha iyi oturduğunu düşünüyorum. Bakın iki tur geri çevirip ileri doğru sıkıştırıyorum. Sonra da ters çeviriyorum. Tekrar bir göstermiş olayım. Bakın iki tur geri, sonra ileriye doğru sıkıp ters çeviriyorum. Evet, sıcak biraz, o yüzden bez yardımıyla da yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde ters çeviriyoruz. Bu şekilde bir gün ben bekletiyorum arkadaşlar. Eğer açılma falan olmazsa da kaldırıyorum, saklıyorum. Umarım siz de denersiniz, memnun kalırsınız. Ben çok sevdim, yapması çok kolay. Şimdiden afiyet olsun.